Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda. Çok özel bir Puro İçme Sanatı 4 videosu çektim. 60 dakika, müthiş bir sohbet. Sizin yorumlarınızda istediğiniz gibi 3 bölüm halinde size sunuyorum. Keremcan, Cem ve Aras. Sevgiler. Bugünkü videomuzda Pro'muzu tanıtacağız. Fakat sizlerden gelen istek üzerine biraz sohbet edeceğiz. Puro muhabbetleri dediğimiz sohbet türü harzı bir video hazırladım size. Burasını gerçekten çok seviyorum. Gördüğünüz gibi arkada tekneler, yatlar bağlı. Bir köprünün altındayız. Ve burada da arkamda şu anda benim solumda gördüğünüz bildiğimiz gezi gemilerinin limanı var. Bu park çok çok güzel, sakin, puro içmek için mükemmel. Hatırlıyorsunuz promuzu nasıl açıyoruz değil mi? Ağızlık kısmından şuradan plastiğini kibarca açıyoruz. Genelde bir tutma yeri vardır. Böyle bir çekersiniz. Allah'ım, daha torbasından çıkarıyorum. Açık havadayım, rüzgar var ama öyle bir güzel kokusu var ki inanamazsınız, inanamazsınız. Montecristo'nun White Series, bilinen en iyi serilerden biri. Ama kokusu oh, mükemmel. Şimdi kesme işlemine başlayacağız. Arkadaşlar, birinci videomda özellikle izah ettiğim gibi Pro'nun üzerinde bu kısımda bir kapak vardır. O kapak da aslında böyledir. Bu bir yapraktır ve buraya kapak puro yapıldıktan sonra üzerine konur ve kesilir. Amaç ucunu korumaktır. Montecristo'nun White serisini aldım. 1 numara. Fakat bayağı kalın gördüğünüz üzere. Bu benim giyotinden bile geçmiyor. Fakat size bahsettiğim gibi çok derin kesmemize gerek yok. Bakın, çok çok güzel bir içme kanalı açtık. Tek kesimde. Şurada biraz pürüzler var. Hafifçe elinizle yaptığınız zaman bu tırtıklar gidecek. Eğer çok yaprak kalsaydı devamlı bir tükürme isteği doğuracaktı. Ama buna gerek kalmadı. Şimdi promuzu keyifle içebiliriz. Promuzun yaprak sarımlarına bakıyorum. Evet. Saat yönünde döndüreceğiz. Şimdi biraz bir 5 dakika promuzu koklayalım.
5 dakika geçti ve bu aromaların keyfine vardım. Şimdi yakma zamanı. Hatırlıyorsanız bir önceki videomda kibrit yerine çıra kullanmıştık. Onun için arabanın içinde yakmak zorundayım. Gördüğünüz gibi promuzu çok çok güzel yaktık. Külü de birazcık hızlı içtim çünkü ağır bir pro. Tütünü çok ağır yenen bir pro olduğundan dolayı biraz puf puf, biraz çabuk geçmek zorunda kaldım. Fakat ilk birkaç puftan sonra bayağı çarpıyor arkadaşlar. Bayağı sert. Eğer puro içicisi değilseniz lütfen bu proyla başlamayın. Montecristo ilk içiciler için iyi değil. Bu proyu içmek bu rüzgarda sanıldığı kadar kolay değil arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya, sigaramın yarısını ben içtim, yarısını rüzgar. Aynı öyle. Evet, sohbet edeceğiz. Sizden aldığım bir sürü çok çok güzel yorum var. Arkadaşlar hepinize gönül dolusu, kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Gerçekten sıkıntılı bir zamanda yok hastalık, yok krizler, ekonomiler, bilmem neler. Bu videoyu başladık. İnanın çok çok zor olan bir durumu beraberce atlatıyoruz inşallah. İnşallah bütün bunlar geçecek. Ama insanlığa kesinlikle ders olsun. Neden diyeceksiniz? Çünkü elimizde olan değerlerin farkına varamamışız. Devamlı bir mikrop kapma, virüs kapma korkusuyla yaşamanın sıkıntısıyla çok zaman geçirdik. Unutmayın, 45 saniye ile 1 dakika arasında bir puf yarım döndürüyoruz. Bu puroyu pufsuz bırakırsanız söner. İşte bundan bahsediyorum. Arkadaşlarım alıyorlar pahalı puroları. Kesinlikle gösteriş amaçlı. Daha sonra adam içemiyor, tıkanıyor. Söndür puroyu yak, söndür puroyu yak. Mundar ediyorsunuz puroyu. Yapmayın lütfen arkadaşlar. İçmesini bilmiyorsanız, gösteriş amaçlı alıyorsanız kesinlikle yapmayın. Ama güzel puronun keyfine bakmak istiyorsanız alın ve puronuza konsantre olun. Başka bir şey yapmıyoruz. Puro içiyoruz arkadaşlar.
Bir izleyicim benim için Centilmenler Kulübü'ne hoş geldiniz der misin demiş. Centilmenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün üçüncü kuralı. Eğer bu videoyu ilk defa seyredecekseniz kanalıma abone olmak zorundasınız. Arkadaşlar, Instagram hesabıma çok çok güzel, mükemmel yorumlar gönderiyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Günde 3500 tane yorum alıyorum. Hem YouTube hem Instagram kanalı. Bira, şarap ve viski tatma videolarım tekrar yayınlanacak. Öncelikle sağlıkla bir Ramazan bayramımızı geçirelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Özellikle Ramazan ayında alkol ile yaptığım videoları biliyorsunuz, bunları Ramazan'dan önce yayınlamıştım ama Ramazan'da meşhur oldular. Çok tepkiler alıyor. Günah falan diyorlar. Tamam, kabul ediyorum. Kesinlikle kabul ediyorum. Ama unutmayın arkadaşlar. Size bir sorum var. Alkol günahsa neden hala satışı sürüyor? Bunun dışında unutmayın ki alkol bir endüstri. Bunun sayesinde evine ekmek götüren insanlar var. Size bir hikaye anlatmak istiyorum. Ben Mısır'a ve Filistin'e gittim. Yarım puf. Özellikle Filistin ve Mısır'da gezdiğim sırada insanların yaşadıkları evlerin harabe falan olduğunu zannettim. Dedim ki niye böyle evleriniz boyasız, sıvasız, nedir bu? Bana verdikleri cevap şu. Bir şeyi güzelleştirmek haram. Yani eviniz için sıva yaparsanız, boya yaparsanız bir şeyi güzelleştirdiğiniz için bu harama giriyor dediler. Ben de dedim ki ya dedim evinizi bir sıva yapın, boya yapın. Birileri bu işten para kazansın. Fakat bunu kabul etmiyorlar. Diyorlar ki bu haram, biz yapmayız. Tabii birçok insan yapıyor bunu ama genelde düşünce böyle. %70-80 insanlar boyasız ve harap bir şekilde evde oturuyorlar.
Demek istediğim şu. Artık o zamanlarda yaşamıyoruz. Günümüzün teknolojisi ve yaşam koşulları tamamıyla farklı. Biz kendimizi güncelleştirmek zorundayız. O zamanlar gibi yaşayamayız. Dünya dönüyor. Ayak uydurmak zorundayız. Ve ileri gitmek zorundayız. Bunun dışında ben birayı tanıtıyorum. Fakat dininiz müsaade etmiyorsa siz de alkolsüz bira içebilirsiniz. Bakın bira çok yararlı bir şey. Sindirim sistemini temizler. İçindeki bakteriler aynı yoğurt gibi mayalandığı için sindirim sistemimizi düzenler. Bira kötü bir şey değil. Bunu içebilirsiniz. Ama dininiz müsaade etmiyorsa alkolsüz bira için. Bu kadar basit. Yorumlarınıza kız tavlama sanatı ile ilgili bir sürü yazı yazıyorsunuz. Ben de size şunu söylemek istiyorum. Benim İlk Buluşmalar adlı bir kitabım vardı. Fakat Türkiye'de yayıncı bulamadım. Çünkü resmen yazarı, bakın yazar yazıyor, düzenliyor, edit, choreography, bütün kitabı düzenliyor, bir kitap haline getiriyor, tüm çalışmasını yapıyor, dil bilgisi ve imla kurallarını düzeltiyor. Yayın evine gidiyorsunuz, yayın evi sadece %5 veriyor emeğinize karşılık. Bu adil mi? Bu helal mi? Neyse, İlk Buluşmalar kitabım. Baktım Türkiye'de yapamayacağım. Bütün kitabı baştan yazdım. İngilizceye çevirdim. First Date adı altında İngilizce yayınladım. Kitabım şu anda bütün dünyada İngilizce olarak yayınlanıyor. E-book olarak. Siz de Amazon'a girip kitabımı görebilirsiniz. Arada bu videolar yüzünden mafyayla başım belaya girdi. Elektronik sigara mafyası beni takip ediyor. Çok kötü şeyler yazıyorlar. İnanır mısınız? Benim pro videolarım yüzünden veya sayesinde elektronik sigara satışları <laughs> gerçekten çok düşmüş Türkiye'de. <laughs> İnanılmaz. Yani bu işi ben mi yaptım bilmiyorum ama herkes Pro'ya merak salmış. Yaşasın Pro. Bunun dışında beni benzettiğiniz kişiler. Bed and Break'teki Hank. Bunu benim yeğenim de söylemişti. Dayı bu adam sana benziyor demişti. Kesinlikle haklı dostum. Churchill.
Beyaz. Ses tonumuz benziyormuş. Bilmiyorum, karşılıklı inşallah bir gün sohbet etme fırsatımız olur. Vin Diesel. Evet, kesinlikle haklısınız. Videolarım sonrası kendi markamı Helmann Puro'ları oluşturmak istiyorum. Evet, doğru. Adıyaman'dan bir tütün üreticisiyle konuştuk. Fakat Adıyaman'daki veya yerli tütünlerimiz sigara bazında çok iyi olmalarına rağmen Puro için yeterli teknik özelliklere sahip değiller. Mesela Puro'nun yaprakları biraz daha tatlı ve şekerli. Bu yüzden yerli Puro sanırım yerli tütünden olmayacak. Ama bir şekilde Helmann Puro'ları markasını oluşturacağız arkadaşlar. Allah bana güç versin, sıhhat versin. Yeni hedefim bu. Helmann Puro'ları şerefine içiyorum. Son bir konu yorumlar üzerine. Bu küfürleri bırakın. Centilmenler Kulübü'ndeyiz. Centilmenler küfür etmez. Küfür eden insanların sorunu ne biliyor musunuz? Onlar size hakaret etmiyor. Kendilerine hakaret ediyorlar. Aa, adama bak. Gitmiş Amerika'ya puro çakmış. O, o aslında kendi bu işi yapamadığı için kendine kızıyor ve kendine küfür ediyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Küfürlü yazmıyoruz. Yani iltifat olarak bile küfür kullanmıyoruz biz Centilmenler Kulübü'nde. Trafikte, iş yerinde kesinlikle ailemize karşı hiçbir zaman, hiçbir zaman küfür etmiyoruz. Maçlarda, toplu alanlarda, hatta birbirimize kızdığımız zaman bile küfür etmiyoruz. Konuşarak iletişim yapıyoruz. Kardeşim sen bana kızdın, niye kızdın? Anlat. Bir kusurum varsa düzelteyim, kendim de öğreneyim değil mi? Düzelteyim kendimi. Yani ne var? Yanlışlıkla ayağına mı bastım? Yürürken sana mı çarptım? Arabamı az daha sana kaza mı yapıyordum? Özür dilerim, benim hatam. Evet, özür diliyorum. Ben de sizlerden özür diliyorum. Eğer bir size kusurum olduysa gerçekten hepinizden şimdiden özür diliyorum. Albert Helmann, Centilmenler Kulübü.
Evet, promuzun 1/3'ünü bitirdik. Gerçekten çok güzel yanıyor. Mükemmel. Aynı zamanda yorumlarda soruyorsunuz, kendinden bahsetsene. Biraz bahsedeyim. 1972 İstanbul doğumluyum. Zor bir çocukluk geçirdim. Evet. Maalesef çok zor bir çocukluk geçirdik. Ama çok çok güzel de zamanlar geçirdim. Çocukluğumu gerçekten çok özlüyorum. Özellikle ilkokulda Zuhal Gençoğlu öğretmenimiz, ellerinden öpüyorum. Allah bize 30 sene sonra karşılaşma fırsatını verdi. Eski çocukluk arkadaşlarımız, ilkokul arkadaşlarımız çok olmasa bile 6 ayda bir buluşuyoruz, yemeğe gidiyoruz. O zaman birer ufacık hallerimize dönüyoruz. Çok çok güzel, eğlenceli oluyor. Bunun dışında ilkokulda en çok sevdiğim derslerden biri matematik ve edebiyattı. Zaten bu yüzden kompozisyon yazmayı çok seviyorum. Şu ana kadar 2 tane yayınlanan kitabım oldu.
Otelcilik Oyunu ve First Dates, yani ilk buluşmalar.
Şu ana kadar 2 tane kitap yayınladım. Biri Türkiye'de, biri Amerika'da. Fakat 3 kitabım daha bitti. Bunlar çok güzel, beni motive eden şeyler. Yazmayı çok seviyorum. İnsanları bilgilendirmeyi çok seviyorum. Daha geçenlerde Mert adını anayım. Eski öğrencilerimden, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde İngilizce öğrettiğim zamanlardan Mert bana hocam nasılsınız diye çok güzel bir mesaj atmış. Çok hırslıydım arkadaşlar. Tamam, notlarım hepsi 10 değildi. Matematiğim 19'du. Fizik güzeldi.
İnanması zor ama evet, bu benim. Sarı saçlarım vardı, doğru.
Edebiyat derslerim iyiydi. Fakat tarih ve coğrafya derslerinden <laughs> hep ikmale kalıyordum. O da ne? Öğretmenlerin yüzünden. Öğretmenler güzel öğretemedi. Bize ezberciliği öğrettiler. Tarih böyle değil. Ben daha sonraları tarih kitaplarını okudum. Coğrafyayı çok güzel öğrendim. Bana dünyadaki hemen hemen her yeri coğrafyada sorabilirsiniz. Tarihte de birçok şeyi sorabilirsiniz. Bunları okuyarak ben kendim öğrendim. Ama bize ezberciliği öğrettiler. Bu kötü işte. O ezberlediklerimden hiçbirini hatırlamıyorum. Ama kendi öğrendiğim her şeyi çok güzel hatırlıyorum. Evet, lise sonda 15 yaşında üniversite sınavlarına hazırlanırken maalesef bir rahatsızlık geçirdim. Bu yüzden saç stilim bu yüzden. Yazıyorsunuz, biliyorum, fark ediyorsunuz. Çok büyük bir depresyon geçirdim bu durumdan dolayı.
Gerçekten insan içine çıkmaya utanıyordum. Fakat daha sonra kendime eğittim arkadaşlar. Yani bu tür zorluklardan bir insan kendi başına kalkabilir. Kendime eğittim. Dedim ki ben benim görünüşüm değilim. Sonra anladım ki ben görünüşüm değilim. Ben sahip olduğum fikirlerim. Bunu da nasıl öğrendim kendi kendime? Ulu Türk Atatürk'ün yapmış olduğu ilke ve inkılapları şunu fark ettim. Atatürk hiçbir zaman ben sarışınım, mavi gözlüyüm, boyum bu kadar demedi. Her zaman düşüncelerini ifade etti. Herkes için en güzel olması gereken şeyleri öğretti. Atatürk bir insan değil, bir düşünce arkadaşlar.
Hayatta kendime örnek aldığım ilk insan Atatürk'tür.
İngilizleri İstanbul'dan kovarken, Yunanları Ege Denizi'ne dökerken Atatürk'ün mavi gözleri ve sarı saçları yüzünden dökülmediler. Onun düşünce ve fikirleri sayesinde Türk ulusu tekrar egemenliğini kazandı. Ben de kendime bunu ilke edindim. Ben evet bir vücudum ama benim esas kendim olan şey, varlık benim düşüncelerim ve fikrim. Ve bu bana büyük bir motivasyon aşıladı. Hastalıktan önce kendimi depresyondan kurtardım. Hatta arkadaşlarım bana diyordu ki benim başıma gelseydi ben intihar ederdim. Fakat ben intihar etmedim. Dimdik ayaktayım. Bunu niye anlatıyorum size? Çünkü dünyadaki herkesin, yemin ediyorum, zengini, fakiri, Afrika'daki, Japonya'daki, Türkiye'deki herkesin kendine göre bir derdi var. Finansal, sağlık, ailevi, hayat bu. İnsanlık böyle yaratılmış. Devamlı bir mücadele. Hayat bir mücadele arkadaşlar. Fakat bu mücadeleden vazgeçmiyoruz. Bakın size bir problem çözmenin koşullarını, size bir problem çözmenin en iyi yöntemini anlatacağım. Problemi büyük de olsa küçük parçalara ayırın. Bir yemek yiyorsunuz, bir lokma yiyorsunuz, ekmek yiyorsunuz. Bütün ekmeği ağzınıza sokmazsınız. Ekmekleri küçük küçük parçalara bölersiniz, çiğnersiniz, bir sonraki lokmaya gelirsiniz. Hayat da böyle işte. Kendinize bir kalem kağıt alın. Boş bir sayfa. Problemlerinizi yazın. Her problemi bir seferinde çözün. Dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor. Dişim ne? Hangi dişim? Sol üst köşedeki dişim. Ne dişi bu? Niye ağrıyor? Çürümüş. Niye çürümüş? Sigaradan, purodan veya genlerden veya vitamin eksikliği, her şey olabilir. Bunu nasıl anlayacağım? Anlıyorsunuz. İlla birisi bana gidecek, bir şeyi yapacak, getirecek ayağıma. Armut piş, ağzıma düş. Hayat böyle değil arkadaşlar. Hayat böyle değil. Yarım puf.
Bakın Cem Yılmaz çok takdir ettiğim bir komedyendir ve çok akıllı bir insan. Çok çok akıllı bir insan. Bir stand-up komedisinde şunu demişti. Gerçekten çok etkilendim. Adam dedi ki ya zengin insanlar herkes zengin falan filan. İnanın tüm o zenginlerin arkasında çok çalışma var. Eğer bir insan zengin olduysa belki adam sabahlara kadar çalışıyor. Yeni fikirler öğrenmeye çalışıyor. Kitap okuyor, bilgi ediniyor. Bakın Cem Yılmaz'a, tamam müthiş bir kişilik, müthiş bir kişilik. Ama eğer hiç çalışmasaydı, bilgiler edinmeseydi, eğer çok çalışmasaydı karikatürist olmaktan ileri geçemezdi. Bakın Türkiye sinemasında, yerli sinemalarda en güzel filmleri çeviriyor. Fakat hayalinin peşinden gitti. Yani adam komik demememiz lazım. Her esprinin arkasında ince bir düşünce, bir bilgi, bir yapacağı düşünceyi hemen, yapacağı bir espriyi hemen yapmıyor. Onun arkasında arka planını inceliyor. Neden öyle olmuş, niye böyle olmuş? Sonra başka bir şeyle karıştırıyor. Yani çok büyük bir karikatürü vardı. Bir Türk uzay gemisine binmiş. Orada Amerikalı astronot düğmelere basıyor falan. Oradaki Türk de sigara içiyor, çay demliyor falan. Ya böyle değil, o düğmelere basmamız lazım bizim hayatta. Promuzun yarısına geldik. O kadar çok anlatacağım şey var ki inanamayacaksınız.